Bugün sizinle birlikte bir oyun oynuyoruz. Sokayım mı? Nereye geldin gitmiş olabilir arkadaşlar sizce?
Şuradan ismi galiba şeymiş.
Ç,
Ne yapayım lan, dur. Şuradan bir şey deneyeceğim.
Ç, Ç,
Ah!
Ç.
Evet.
Kılıç kırıldı ya. Bu kadar <laughs> güçlüler ki.
Çok güçlüydü. Şimdi Katana'nın gücü adına.
Katana gibi şey. Ç.
Sokulmuş kılıcı geri çıktık.
Ah.
Abi bu hala canlı mı ya? Nasıl?
Dur bir. Bu ne? Bunu alayım. Bak hele bundan. <clears throat>
Oh. En iyisi şuradaki her şeyi silek. Çok karma karışık oldu burası.
Bence de.
Şurada ilk önce sen gel.
Arkadaşlar. Tamam.
Sen diğer yana bakmasaydın olurdu ama.
Efe hadi gel. Efe.
Heh.
Gel.
Bu gerizekalı adamımızı şuradan hızlıca
Ağzına edeceğiz.
Evet, bu nedir? Bir Nursan zaman durdu mu lan? He, dokunamıyoruz, anladım şu an.
Gel lan şimdi.
Dur bir dur dur.
Abicim şu silahı al bir. Sık bunu, sık sık. Sıksana.
Elini bir durdursan. Yok, takla atma atma takla.
<clears throat> Evet.
Şuradan sana sen elini şöyle dursan yallah. Ayağı öyle mi tutuyor?
Oh.
Oha! Şu oyunu durdurtabilsek keşke.
Bakın.
Yani bilmiyoruz bu oyunu.
Şu kılıcı sokabilirsem.
Şöyle herhalde durdurtabiliriz.
Oh.
Sen ne? Abi bıraksana! Bu nedir?
Adam öldü.
Hiç anlamadım.
Adamdan kan akıyor arkadaş.
Adamın artık
Kemikleri yok oldu bence.
bu adama yardım edici bir şey. Al bandaj. Splint ne ya? Ya. Şuradan sana direkt bir tane ya. Virüs yok. Virüs olmaz. Healing şuradan sokayım.
Ay adam.
Adamın neresi?
Lan kılıcı çıkar bir kılıcı.
Kılıçım çıkar mısınız?
Ay.
Oh.
Adam yaşıyor artık.
Tabii.
Adama neler neler oldu. Adam daha yaşıyor. Sanki ilk defa hayatta.
Takla at.
Bunun ayağını kesebilir miyiz?
Abicim adam ölmüş. Neden adamı geriden öldürüyorsun?
Gel ulan buraya.
Tamam regen basalım şuna. Regen basalım.
Bu ne?
Ben de bilmiyorum. Ne oluyor lan adama?
Adamın babuşuna soktu.
Oo, döndürdün. Bırak kılıcı lan. Ne yapıyorsun lan? Kılıcı mı yiyorsun? Bırak kılıcı. Lan bırak kılıcı, ne yapıyorsun? Adam ne yapıyor ya? Gerizekalı mısın? Bıraksana lan kılıcı. Lan bırak kılıcı.
Git.
Ya, ölmedin. Adamın götüne
Çı.
Ne yaptın lan onu?
Adama bıçak mı ne soktuk ya?
O zaman onu yok etmenin daha iyi bir yolu var. Bu silahı sıkacağız. Gel buraya. Omega. Anam. Allah.
Ay.
Aa, öl. Öl.
Ölümsüzüm ben.
Seni az yemesin de edeceğim.
Dur lan. Nerede lan bu kılıç? Kılıç
Dur, bomba at, bomba. Bomba atalım. Bombamız. Şuradan. O ne lan? Yallah.
Çiğ.
Patlamıyoruz. Aa! Çok güçlüydü.
Al işte adamı
Bak şimdi iyileştirirse yuh yani. Aha. İyicene alıyorum. Şimdi sokacağım şuna. Bir parçasını. Sok. Bırak.
Adam Öldü, öldü.
Bırak.
Yani
Adam artık fazla asit basın.
bak burada Birisi öldü bak. Şimdi burada bir tane pumping var.
Aynen dur. Adama asit basın.
Aa, bu adam kaçıyor bak şimdi Efe.
Adam kaçıyor. Burada silahımız var.
Buradaki uçan silah da ona sıkıyor. Öyle olsun.
Silah diyor ki o uçan silah. Sen nasıl benden kaçarsın? Gel lan buraya diyor. Buradan
Sık sık.
Rastgele sıkıyor.
Sonra mermisi bitiyor.
Aynen.
Hayır. Gel lan buraya. Adamın...
Sonra bakıyor.
Oo, Efe ne yapmışsın?
Bakıyor ki Adamın donu birazı kalmış.
Elma.
Sonra elma bakıyor.
Şimdi.
Diyor ki lan ne oluyor? Sonra bakıyor uçan bir kılıç.
Sonra bir şey saplamış o. Diyor ki bu kılıç bana saplanmaz mı şimdi?
Abo çok.
Kaçmam gerekiyor diyor. Fakat bu kılıç büyülü olduğu için saplanacak. Fakat saplandığı şeyden dolayı olmuyor. Kılıç direkt götüne saplanıyor. Fakat diyor bizimki ölüyor artık. Sonra bizimki artık Tahtalı köye gitmiş. Diyor ki kılıç sen bırakayım Tahtalı köye git. Öldü bu diyor. Sonra bir bakıyor ki bu adam ölmemiş. Adam ya da onun yerine adam hala ölmemiş.
Adam.
Diyor ki sen nasıl ölmezsin diyor. Sonra bir bakıyor ki uçan bir sırınga var. Sırınga direkt giriyor ona. Sonra bakıyor adam canlanmış. Sonra adam bir anda uçmaya başlıyor. Sonra diyor ki lan ne oluyor? Sonra bir anda adam burada bir adamın kolu var.
Kol ne alakalı?
Sonra diyor ki kılıç lan ne oluyor? Sonra buradan bakıyoruz elma burada. Elma bir anda uçuyor. Sonra götüne bir sırınga giriyor. Sonra bir anda şey oluyor bakın. Bir tane uçan bir değişik bir sırınga geliyor. Artık ne oldu bunu da bilmiyorum. Bakın siz. Diyor ki sırınga. Madem burada varım gireyim sonra diyor. Sonra giriyor. Sonra bir bakıyor sırınga hiçbir işe yaramamış. Diyor ki elma. Oh güzel bir şey olmadı diyor. Sonra bakıyor ki bir kılıç geliyor. Lan diyor ki kılıç geldi. Ne yapacağım diyor. Sonra bir kılıç bir anda saplanıyor. Ama bu ölmüyor. Sonra diyor ki kılıç lan bunu neden istemiyoruz?
Onu vurdum bütün.
Sonra
Sonra ona bir bıçak saplıyor.
diyor. Fakat bizim adam öldü mü? Hayır. Bir anda bıçak 50 kere deniyor.
Tek iki.
Adama bir şey olmuyor. Diyor ki lan ne oluyor? Bu adam neden ölmüyor? Bıçak götüne saplanıyor. Sonra ölmeye başladı adam. Sonra başka bir bıçak giriyor. Diyor ki ben buna girerim diyor. Koluna giriyor.
O adamı nereye
Sonra bir bakıyoruz ki bir tane bomba. Diyor ki lan bu ne? Bomba burada. Sonra bir bakıyor ki daha çok bomba geliyor.
Sonra diyor ki herhalde ben şimdi öleceğim diyor. O kadar kötü ki kocaman bir bomba geliyor. Yani bomba adamı öldürüyor. Sonra bomba
Nükleer bombaymış.
Aynen, bomba her yeri hazır ediyor.
Tekrarlayalım şimdi.
Ve şimdi
Şimdilik
bir Mısır adam geliyor. İki tane arkas burada konuşuyorlar yürüye yürüye. Ya da üç arkas. Hatta dört arkas. Sonra bir bakıyorlar ki bir kılıç geldi.
Doğrusu görmüyorlar Efe.
Aynen. Sonra kılıç onlara saldırmasın mı? İlk önce Mısır'a saldırıyor. Patlamış Mısır bir anda patlamış Mısır'a dönüyor bildiğin. Yani ölüyor. Sonra bir bakıyorsunuz. Bu ikisi her yeri bitti. Ve sonunda hikaye burada bitiyor.
Biterken diyoruz.
Bir anda
Şimşek yakıyor. Oyun dondu. Neyse arkadaşlar burada.